Bu Uzak Doğu felsefesinde bir şey neden vardır?
Evet.
Olması gerektiği için.
Gerektiği için.
<laughs> Ama tabii bir anlam var.
Olması gerektiği için. Bir anlam var.
Hayatta bir anlam olmadıktan sonra, yani bilimsel baktığın zaman bilim seni bir yere götürebiliyor.
Evet.
Fuat, biz coğrafyada karbon döngüsünü anlatırız ki karbon biliyorsun canlıları oluşturan atomlar topluluğudur. Yani bütün canlıların bünyesinde mutlaka atom vardır.
Evet.
Ve insanlar ya da canlılar öldükten sonra bünyesindeki karbonu doğaya aktarır ve o karbon doğada varlığını bir şekilde devam ettirir. Bu Niyazi örneği vardır. Duymuşsundur belki.
Biliyorum Niyazi.
Anne ve babasının yapmış olduğu bir tepkime sonucunda Niyazi dünyaya geliyor.
Evet. Dünyaya gelir.
Niyazi büyüyor, ölüyor, Niyazi'yi gömüyorlar. Ayrıştırıcılar Niyazi'nin bünyesindeki karbonu alıyor, toprağa bırakıyor. Niyazi artık toprak.
Toprakta.
Topraktan bunu bir ot alıyor. Niyazi artık bir ot.
Otta.
Otu bir inek yiyor. Niyazi artık bir inek.
İnekte.
Çeşitli sindirim operasyonlarından sonra inek bunu çıkartıyor. Niyazi artık bir... Oradan geçenlerde diyor ki bu bizim Niyazi değil mi? Eskiden de aynı, şimdi.
<laughs> Evet.
Yani ne demek istiyorlar? Kardeşim sen ölsen de bedenindeki karbon doğada varlığını bir şekilde devam ettirir.
Evet.
Hani sen bundan önceki hayatında belki bir sivrisinektin, şimdi insan oldun. Belki de bundan sonraki hayatına bir gergedan olarak devam edeceksin.
Ama orada reenkarnasyona giriyor.
Hani insanoğlu tabiat ananın çocuğudur mantalitesi de bununla destekleniyor.
Mantığı bu. Buradan. Evet. Buradan ortaya çıkıyor.
İşte okumak bir yerde de bununla alakalı. Parçaya bakıyoruz biz. Zaten parçaya bakan, Einstein mi diyordu? Parçaya bakan bütünde boğulur.
Bütüne gider.
Hani onun bir tezi var. Ne diyor? İtin kıçındaki pire için it sadece kıçtan ibarettir. O zanneder ki benim bütün dünyam bu.
Bu.
Oysa biraz uzaklaşsa, bütünü görse ortada bir it gerçeği olduğunun farkına varacaktır. Ama gel gör ki hiçbir zaman bunu yapamaz. O yüzden parçaya bakarak bütün hakkında yorum yapamıyoruz.
Yapamayız.
İnsanın da aciziyeti burada bir yerde.
Tabii.
Yani yoksa insanı sadece maddeden ibaret görüp duygularını bir tarafa bıraktığın zaman anlam kalmıyor, mana kalmıyor. Ondan sonra da ne yapıyorsun? Carpe diem diyorsun. Ne diyorsun? Anı yaşa.
Anı yaşa.
Anı yaşa. Hayır.